Hayır hayır hayır, ölmesi lazımdı. Hayır hayır. Eyvah eyvah. Hayır. Hayır. Eyvah eyvah. Dur bakalım alabilecek miyiz bunu? Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Yanımda 10.000 kupa Mortis olan bir arkadaş var. Şöyle göstereyim. 10.004. Az önce 10.000 oldu ama kayda alamadım. O yüzden 10.000 kupadan sonraki maçlar için kayda gireceğiz. Burada bir Türk arkadaşımız var. O da 8600 BB yapmış. Şu an Türkiye'deki en fazla BB. Ben de şu an bir iki maç oynayacağım onlarla. Hiper Şarj da şu an satın aldım. Haritada güneşli futbol. Hadi bakalım neler olacak. Umarım oynayabilirim. Telefondayım. Lan inşallah sıkıntı olmaz. Eyvah. Rico var, Colt var. Tamam. Olabildiğince iyi oynamam lazım. Bu kadar da ciddi telefondan hiç oynayacak olduğum yoktu büyük ihtimal. Oha, hiçbir şey yapamadan öldüm lan. <laughs> Colt'a bak, mahvetti beni. Hemen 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 oyuna dönmeliyim. Hemen oyuna dönmeliyim. Burada B de çok iyi gitmiyor ama. Çok güzel tuttu bizimki. Hayır hayır hayır. Hayır hayır, sonra da tuttum. Bir atışta, ah be. Eyvah, Colt geliyor. Hiperi de var bir şeyin, Buzz'ın. Eyvah eyvah, çok güzel oynadı bir orayı. 10 numara 5 yıldız. Hayır hayır hayır, ölmesi lazımdı. Hayır hayır. Eyvah eyvah. Hayır. Hayır. Eyvah eyvah. Dur bakalım alabilecek miyiz bunu? Abi çok hızlı geliyorlar. Çok hızlı geliyorlar. Dur dur dur. Videoyu beğenmeyi bırak. Mortis, Bibi. Hadi oğlum, bir gol atarsak çok iyi olabilir. Of ya, çok fena, çok fena. Mortis bastım hiper. Hayır. Abi aşırı kötü oynuyorum. Dur bakalım. Eyvah eyvah. Top solda. Aksuar'da bastım. Çok iyiyiz. Çok iyiyiz. Harikasın Mortis. Harika. Harika harika harika. Dur bakalım, dur bakalım. Oğlum telefondan ne kadar zormuş lan oynamak.
Abi bu ne maçtı lan? Az kalsın yeniliyorduk. Oğlum aşırı da kötü oynadım. Aşırı da kötü oynadım. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum baba, bu kadar yeter. Baba bu kadar yeter. Ben çıkayım onlar oynasın dur. Abi telefondan ne sıkıntı lan bu kadar yüksek oynamak. Eyvah eyvah. Tamam dur dur dur. Bizim çocuklar devam etsin. <laughs> Nerede Aura? Aura gel kardeşim. Abi telefondan harbi çok zor ya. Bu kaç? 100.000 kupa. Aura'yı çağıralım. Aura devam etsin. Ben de bir iki maç izleyeyim. Abi bu sıkıntı ya. Harbi aşırı da kötü oynadım telefondan, yemin ediyorum. Bu kadar yüksek hiç oynamamıştım. Şimdi maça Aura devam etsin benim yerime. Let's go. Evet, ben odadan çıktım. Aura benim yerime geldi. Zaten beraber kasıyorlardı bu üçü. 10.000 kupa olmuşlardı. Ben de geldim işte 10.000 kupa maçında şöyle böyle falan filan. Ama işte o izleyemedim abi. Giremedim maça. Şimdi de üçü maça girdi. Ulan ne sıkıntıydı be. Rakip de kötü değil, iyiydi ama işte zor kurtardık orada gerçekten. Şimdi Frank almış Aura. Bir aslında güzel de. Ya hiperi de kullanamadım ya. 5000 altın ve altın verdik hiperi de. Tabii sıkıntı yok. Bu video için hiç önemli değil. Ama aha Bibi geldi. Hayır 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 hayır. Abi sonunda atamadı. Ama Bibi var ya, bir şey söyleyeyim mi? Bibi harbi çok iyi oynuyor. Bibi o güzel, iyi deneme, iyi deneme. Ama karşıda Frank şey var, Jackie var, Hiperi de var. Bizim Frank iş yapamıyor gibi sanki. Dur bakalım. Hani Frank'i şu an oynatmıyor rakip. Maisie var, aldı topu, kaçtı sağa doğru. Hiperi de bıraktı oraya. O ne oğlum? Abi büyük sıkıntı, büyük sıkıntı. Ya ben de olsam maçta bile ben de yenilirdim zaten büyük ihtimal. Yani ben kurtaramazdım bu takımı. İyi deneme Aura, iyi deneme Aura. Hadi oğlum, hadi oğlum, hayır, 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 eksirli olmasın, hayır. Abi tutarsınız, yapın bir şeyler. Helal lan Mortis. Oğlum Mortis. Lan oğlum helal lan sana. Ulan çok kritik hamleydi, yemin ediyorum çok kritikti. 10.000 kupa Mortis, hadi bakalım. Abi Maisie köpek gibi oynadı orayı, yemin ediyorum. Maisie köpek gibi oynadı. Bastı abi süperi. Atamaz gol herhalde. Çok iyi, çok iyi. Büyük sıkıntıydı. Ya Maisie ne kadar zorluyor ya. Allah cezanı versin Maisie. Oğlum Mortis çıkamıyor oradan. Mortis çıkartmıyorlar. Baba bu maçı da alırsanız az önceki gibi dönerse ara efsane bir şey olur. Ya şuna baksana. Jackie'ye baksana abi. Jackie. Helal lan. Çok iyi balon attı. Helal sana Frank. Baba bu iş bitti. Hadi oğlum. Harikasın. Harikasın. Tamam bu iş biter. Bu iş biter abi. Atarsa golü. Hadi harikasınız. Yemin ediyorum şuradan maçın dönmesi efsane bir şey. 1-1 oldu. Şimdi.
Bıraktım süperi. Hayır. Bekliyor. Aura topu bakalım nereye atacak. Şu an Chester bıraktı. Ulan bu Chester'ın da hiperi. Ulan hem oğlum çok iyi hiperi var lan Chester'ın. Aşırı iyi gerçekten. Gerçekten çok iyi. Şu an 10 saniye kaldı. Bakalım, bakalım, bakalım. Abi hayvan gibi geliyorlar. Bir daha süper doldurdu. Tutması lazım onu. Çok güzelsin. Çok güzelsin Frank. Harikasın. Tamam, şu an hiperi de var Maisie'nin. Bu sıkıntı olabilir mi? Ha, ulan Bibi. Bir şey söyleyeyim mi? Şu hareketi yapmasaydı yenilmişlerdi. Yemin ediyorum şu hareketi yapmasa yenilmişlerdi. Topileri çıkartmaya çalışıyorlar. Evet, Mortis geldi. Mortis 1, Mortis 2, Mortis 3. Mortis çok iyi killer yaptı. Çok iyi deşler attı ve maçı kazandılar. Yemin ediyorum 10 numara. Helal size. Size helal olsun. 10 numara 5 yıldız maçtı. Abi Mortis cidden çok güzel oynuyormuş. Mortis şahane ötesi oynuyormuş. Baya baya güzelmiş. Bir maç daha izleyebilir miyiz bunları? Bak güzel maçtı yemin ediyorum. Ulan ben de şurada bir maç oynadım ya valla. Vallahi çok iyi. Telefondan bambaşka bir seviye yemin ediyorum. Alışamadım da çok. Böyle ani reaksiyonlar gösteriyor. Zaten gördünüz. Çoğu atışı da tutturamadık zaten. Şimdi bakalım abi Mortis'in kupası kaç oldu? 10.016. Bunun kupası bu da bayağı bir fazla. 8639. Aura senin oynuyorsun. Senin Frank'in kaç kanka? 3248. Baba bu da çok iyi. Bir maç daha girecekler mi? Yok, girmediler. Ben de bir istek atayım son kez videoyu kapatma isteği. Belki başka birini de bekliyor olabilirler. Yok çıktı. Kim çıktı? Bibi mi çıktı? Ha, Bibi çıkmış, tamam. O zaman arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Bir maç daha girmeyecekler büyük ihtimal. Bibi gitti. Kendinize çok iyi bakın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Zordu telefondan oynamak. Böyle yüksek kupada biraz darlandım açıkçası. Biraz gerildim. Ama neyse kupa kaybettirmedik arkadaşlarımız. Tabii Bibi ve Mortis çok güzel oynadı. O zaman sonraki videoda görüşürüz. Hepinize hayırlı bayramlar. Bay bay.